Saygıdeğer Etik Kurul Başkanım, değerli Etik Kurul üyelerimiz, Sayın Valim, ilimizin saygıdeğer protokolü, değerli dinleyenler, basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak Etik Kurulumuzun yapmış olduğu, yapacağı toplantılar dizisine Kocaeli'den başlaması bizim için bir gurur kaynağı. Kendilerine Kocaeli'yi seçtikleri için özellikle teşekkürü borç biliyorum. Tabii kamunun işleyişinin daha etkin hale getirilmesi, etkili yönetim ilkelerinin, yönetişimin hakim kılınmasıyla ilgili çabalar uzunca bir süredir akademisyenleri de, politika yapıcıları da, politikacıları da meşgul ede geliyor. Yaklaşık 70'lerden itibaren ciddi bir tartışma başlamıştı. Giderek artan bu tartışmaların neticesinde bir yanda piyasanın başarısızlığı ve bu piyasa başarısızlığını çözmek için uygulanması gereken yöntemler tartışılırken diğer yanda da kamu başarısızlığı ve kamunun başarılı olması için nasıl yönetilmesi gerektiği, dışsallıklar meselesinin nasıl çözüleceği, seçilene kadar bazı vaatlerde bulunup seçildikten sonra o vaatleri tutmayanların nasıl yönetileceği, nasıl denetleneceği, kamu kaynaklarını kullanırken belli kodlara uyup uymayacağı tartışması, kısaca kamunun daha etkin, verimli ve etkili şekilde işlemesi uzunca bir süredir tartışıla geliyor. Dünyada çeşitli örnekleri var. İngiltere'de, Kanada'da, Yeni Zelanda'da, İskandinav ülkelerinde ciddi manada uygulanan örnekleri var ve bunun neticesinde bazı performans artışları da var. Stratejik bütçelerin yapılması, stratejik planların hazırlanması, performans programları bu bağlamda ele alınan önemli konulardan bir tanesi. Diğeri ise belli kodların getirilmesi, denetleyici kurumların, özel kurumların, özel yapıların bu kodları denetlemesi, veri yayınlamadaki standartların getirilmesi, şeffaflık ve hesap verebilirliğe ilişkin ilkelerin düzenlenmesi de bu kapsamda sayılacak hususlardan bazıları. Ancak etik kurul bunların bütün hepsinin ötesinde istediğiniz kadar sistemik dizayn çalışmaları yapın. Bunun dışında insanların bağlı kalacağı, uyacağı bir takım etik ilkelerin de düzenlenmesinin zorunlu olduğu gerçeğinden hareketle ortaya çıkan bir yapı. Bu manada istediğiniz kadar Güzel sistemler kurun, istediğiniz kadar denetleyin. Dünyadaki çeşitli örneklerde de son zamanlarda gördüğümüz üzere bazen eğer insanlar o kurallarda belirtilen ilkelere uymuyorlarsa, hele hele o ilkeleri etrafından dönmek ve delmek istiyorlarsa o zaman başka skandalların da yaşandığı, sıkıntıların ortaya çıktığı göründü. Enron skandalında, Merrill Lynch'le ilgili sıkıntılarda Amerika'da da benzer örnekleri gördük. Dolayısıyla yapılması gereken en önemli konulardan bir tanesi de insanların etik ilkelere uygun davranışlarını yine kurallara bağlamak ve etikle ilgili çalışmalara da ağırlık vermek. Bu manada yapılan bu çalışmanın kamunun daha etkin, etkili ve verimli işlemesi açısından son derece kıymetli olduğunu, kurumsal çalışmaların daha verimli bir şekilde yürütülebilmesi için vazgeçilmez, kaçınılmaz olduğunu, diğer tüm çalışmaların gerekli olduğunu, ancak etik konusunda yapılacak olanların da yapılmazsa diğer gerekli çalışmaların boşlukta kalacağı ve sonuç alınamayacağı, istenen sonuçların tam anlamıyla sağlanamayacağını fark ederek bu çalışmaların şehrimizde yapılmasının çok kıymetli olduğunu bir kez daha ifade ediyorum. Etik Kurul Başkanımızın şahsında tüm üyelerimize, şehrimize böyle bir eğitim programını düzenlemeye uygun buldukları için sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Katılımcı arkadaşlara da teşekkür ediyor. Düzenleyen tüm emeği geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyor. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Etik Kurulu Başkanım, çok kıymetli üyelerimiz, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli çalışma arkadaşlarım. Öncelikle toplantımızın kamudaki etik kurallarının uygulandığı, insani birikimlerin en iyi şekilde yansıtıldığı ve hayatımızda gördüğümüz, etkilendiğimiz bir toplantı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle kurul başkanımıza ve kıymetli üyelerine çok teşekkür ediyorum. Sizleri de saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi biz köklü bir medeniyete sahip, dünyadaki son evrensel ve emperyal imparatorluğun sahibi, dünyada hakkı ve hukuku haykıran, adaleti tesis etmek üzere bir medeniyet inşa eden büyük bir milletin ve medeniyetin evlatlarıyız. Etik deyince ve bu toplantı yapılacağını kesinleşince literatürü taradım. Neredeyse bütün referansların eski Yunan'a kadar gittiğini, işte Avrupa Birliği'nin şu kuralı, işte Amerika'daki bu teşkilat gibi birçok şeyi gördüm. Fakat şunu kabul etmemiz gerekir ki aslında Hazreti Peygamber döneminden itibaren başlayan ve birçok örneği de olan aslında israf etmeme, insan hak ve hukukuna riayet etme gibi Hizmet ettiğimiz insanların ihtiyaçlarını giderme, devlet malıyla yani kamu malıyla ilişkimizi düzenleme konusu bizim medeniyetimizin çokça üstünde durduğu aslında değerlerdir. Bu anlamda etik ahlak ilişkisi nedir? Bu tür konuları hep beraber konuşuyoruz. Ama görünen o ki hırsızlıkla, yolsuzlukla mücadele başta olmak üzere temelinde aslında kul hakkı ve kamu hakkı kavramlarının net bir şekilde aslında ortaya konduğu bir anlayıştır bu. Yani birincisi bizim kul hakkına riayet etmemiz gerekiyor. İkincisi de kamu hakkını sonuna kadar korumamız gerekiyor. Kul hakkını ve kamu hakkını koruduğumuzda aslında etik kurallara da daha uygun davranmış oluyoruz. Neden etik kurulu kuruldu derseniz elbette dünyada devletin rolü tartışılıyor. Ve daha da tartışılacak. Bakın pandemiyle birlikte aslında bunun etkilerini daha çok göreceğiz. Ne diyorduk? Devlet bütün alanlardan çıksın, ekonomiyi, üretimi daha çok piyasaya bıraksın diyorduk. Ama gördük ki pandemiyle birlikte ülkeler adeta korsanlığa soyundu. Korsanlığa soyununca da birçok insanın hakkı ihlal edilmeye başlandı. O yüzden demek ki devletin rolünü de önümüzdeki süreçte bir kez daha tartışmış olacağız. Kamu kaynağı kullanan herkesin eninde sonunda halka hesap vermek gibi yükümlülüğü var. Başta kamu çalışanlarının. O yüzden ölçümüz ne olması gerekir sorusunu sorduğumuzda aslında bir kuruma gittiğimizde nasıl karşılanmak istiyorsak, nasıl hizmet almak istiyorsak öyle hizmet vermeliyiz. Konunun kısaca özeti aslında bu. Dolayısıyla böylesine bir toplantının ilimizdeki yaklaşık şu anda salonda 700 ila 750 kişi bir grup bulunuyor ve her kurumdan temsilci var. Okul müdürlerimiz var yaklaşık 250-300 kadar. Özellikle okul müdürlerimizin de bulunmasını istedim. Çünkü geleceğimizin teminatı evlatlarımız ve okullarımız. Dolayısıyla erken yaşta edinilen davranışların bütün bir hayatımızı etkilediğinden de düşünürsek, çocuklarımızın aslında daha iyi eğitilmesi, yönetilmesi bakımından çok kıymetlidir. Ben bir kez daha bu toplantının hepimiz için faydalı olmasını temenni ediyorum. Kurul başkanımıza, kıymetli üyelerine ve katılım gösteren siz değerli konuklarımıza bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kurulumuzun değerli üyeleri, kıymetli katılımcılar, basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler.
Kamuda etik kültürünün yerleştirilmesi ve etik bilincin artırılmasına katkı sağlamak amacıyla Valiliğimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın işbirliğiyle düzenlediğimiz Kamu Yönetiminde Etik ve Etik Davranış İlkeleri Konferansı'na hoş geldiniz. Sizleri en içten duygularımla ve saygıyla selamlıyorum. Değerli katılımcılar, başkanlığını yürüttüğüm Kamu Görevlileri Etik Kurulu, kamuda etiğe dayalı bir yönetim sisteminin oluşturulması amacıyla kamu görevlilerinin uymaları gereken etik davranış ilkelerini belirlemek, uygulamayı gözetmek ve kamuda etik kültürünü yerleştirmek üzere çalışmalar yapmakta ve yapılan çalışmalara destek vermekle görevlendirilmiştir. Bu nedenle kurulumuz tarafından projeler yürütülmekte, etik eğitimleri verilmekte ve konferanslar düzenlenmektedir. Değerli konuklar, etik, kişinin davranışlarını temel oluşturan ahlak ilkelerinin tümü olarak tanımlanmaktadır. Etik davranış ilkeleri ile ulaşılmak istenen amaç, yönetim sisteminde ve toplumda yolsuzluğa ve genel olarak yozlaşmayı önlemek, güven ve dürüstlüğü hakim kılmaktır. Etik liyakattır. Etik adalettir, dürüstlüktür. Etik hakikat ve hakkaniyettir. Etik insanlığa, doğaya ve yaşama saygıdır, değerler bütünüdür. Kamu görevlilerinin kamu hizmetlerini yerine getirirken etik ilkelere uygun davranış göstermeleri her şeyden önce kamu düzeninin korunması ve sosyal istikrarın sağlanması için gerekli ve zorunludur. Bir toplumda kamu hizmetinin kalitesi, kamu görevlilerinin niteliği ile doğrudan ilgilidir. Bu nedenle kamu görevlileri hizmetin gerektirdiği yetkinliğe sahip olmalı, yetkilerini adil, doğru, dürüst, tarafsız ve tutarlı bir şekilde kullanmalı, etik davranış ilkelerinden asla ödün vermemelidir. Devlet kurumlarının başarılı, uyumlu, verimli çalışması devlet gücünün olumlu bir göstergesidir. Devletleri güçlü kılan ve toplumları yaşatan adaletli yönetimdir. Halkla doğrudan temas halinde olan mülki idare amirlerimiz ve belediye yöneticilerimiz adalet, dürüstlük, tarafsızlık, şeffaflık, hesap verebilirlik gibi etik ilkeleri hayata geçirmek suretiyle güçlü ve güven veren bir yönetim sistemi oluşturacaklardır.
İnsan Hakları Eylem Planı'nda insanın maddi ve manevi varlığı ile onur ve saygınlığının devletin bütün kurum ve kuruluşlarıyla tüm işlem ve eylemlerinde korunması yükümlülüğü vurgulanarak kamu hizmetlerinin cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasi düşünce ya da herhangi bir nedenle ayrımcılık yapılmadan yerine getirilmesinin güvencesinin hukuk olduğu, hukuk devletinde hiçbir kamu görevinin insan hakları ihmal veya ihlal edilerek yerine getirilemeyeceği açıkça belirtilmiştir. Değerli katılımcılar, düşünür Sadi Şirazi 8 asır önce yazdığı Gülistan adlı eserinde başkalarının acılarından sıkıntı duymayana insan sıfatını vermek yakışmaz diyerek bugün ve her zaman görmek ve yaşamak istediğimiz hemhal olmanın, empati yapmanın önemini ve gereğini kısaca ne de güzel anlatmış. Yine 14. yüzyıl düşünürü olan İbni Haldun, Mukaddime adlı eserinde özet olarak yöneticiler adil, bağışlayıcı, güçsüzleri koruyan, hukuk kuralları içinde hareket eden, verdiği sözü tutan, haksızlıklarla mücadele eden, inançlara saygı gösteren politikalar izlemelidir der. Her zaman kamu görevlilerinden beklenen, etik davranış ilkelerine uygun davranarak görev ve sorumluluklarını kamu hizmeti bilinciyle, layıkıyla yerine getirmeleridir. Kamu görevlilerinin etik ilkeler konusunda bilinçlenmesi yönetim kalitesini yükseltecektir. Bu nedenle önleyici rol üstlenen etik eğitim çalışmalarının daha yaygın ve etkin hale getirilmesinin çok önemli olduğuna inanıyorum. Çok bilinen bir ifadeyle testiyi kırmadan suyu doldurmayı başarmalıyız. Dünyadaki iyi uygulama örneklerine baktığımızda ülkelerin zaman ve kaynak ayırarak bu konuya büyük önem verdiklerini görmekteyiz. Biz de Kamu Görevlileri Etik Kurulu olarak etik eğitimleri veriyor ve etik eğiticileri yetiştiriyoruz. Önümüzdeki dönemde gerek kamu yönetiminde gerekse toplumda etik kültürün yerleştirilmesi ve etik bilincinin artırılması için eğitim çalışmalarımızı artırmayı hedefliyoruz.
Değerli konuklar, kurulumuz etik ihlallerinin incelenmesi, araştırılması ve etik kültürün yerleştirilmesi, etik bilincin artırılması çalışmaları yanında kamu yönetimini ilgilendiren güncel konularda da ilke kararları almaktadır. Bilindiği üzere sosyal medya her alanda olduğu gibi kamu yönetiminde de oldukça önemli, hassas bir konu haline gelmiştir. Kamu hizmetlerinde görev alan herkesin etik ilkelere uyma yükümlülüğü sosyal medya kullanırken de devam etmektedir. Kurulumuzun 20 Eylül 2020 tarih ve 21 tarih ve 2021'e 81 sayılı ilke kararıyla kamu görevlilerinin sosyal medya kullanımında gözetmesi gereken temel ilkeler belirlenmiş ve bu konuda farkındalığın artırılması amacıyla ilke kararımız tüm valiliklerimize, belediyelerimize gönderilmiştir. Değerli konuklar, bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, konferansın düzenlenmesinde ev sahipliği yaparak çok önemli katkılar veren Sayın Vali Seddar Yavuz Beyefendi'ye, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir BÜYÜKAKIN Beyefendi'ye, birazdan kendisini büyük bir keyifle dinleyerek kıymetli fikirlerinden hep birlikte istifade edeceğimiz Sayın Profesör Doktor İnayet Aydın Hanımefendi'ye, kıymetli katılımcılara, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kamu Etiği Konferansı'nın verimli geçmesini diliyor, iyi dileklerimi ve saygılarımı sunuyorum.